Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 18 Ağustos 2020 günlerden salı, saatlerimiz 12.27'yi gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. 18 Ağustos 2020 Salı günü gündüz programı Ankara'da koşulacak 10 koşuluk programla başlayacak. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz olacak. Az evvel birinci altılı ganyan analizimizi vermiştik. Sıra geldi Ankara ikinci altılı ganyan analizimize. Yine akşam Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk bir program var. Ankara at yarışları analizimizin ardından Kocaeli 1. ve Kocaeli 2. at yarışı analizlerimizi sırasıyla sizlere sunacağız arkadaşlar. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam kanalımıza destek olmaları. Eğer at yarışı oynayan bir arkadaşınız varsa at yarışı sohbeti esnasında bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz kanalımızın hızlı büyümesine sizler de katkı sahibi olursunuz. Bütün arkadaşlarımdan at yarışı oynayan bir arkadaşına kanalımızı önermelerini rica ediyorum. Bir kişi deyip geçmeyin arkadaşlar. Bu kanal damlaya damlaya bir kişi bir kişi buralara kadar geldi. Ben çok inanıyorum bu kanal 100 binleri de 200 binleri de bulacak sevgili yarışseverler. Yeter ki kanalımızı bir arkadaşınıza önerin. Videolarıma beğeni atın, like atın ve yorum atmayı da kesinlikle ihmal etmeyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz bir süre önce Turgay, Pirocan Turgay arkadaşımızın kanalı vardı. 82 kişi vardı kanalında. Sizlere önerdim. Kanalımızdan bütün arkadaşlarımız abone oldu ve Pirocan Turgay arkadaşımızın kanalı 1080 kişiyi buldu. Hızlı bir şekilde arttı ve bir TV programından teklif gelmişti. Bana gelmişti teklif. Ben de kendilerine iletmiştim. Pirocan Turgay ve Ergün Kayış arkadaşlarımız bu akşam İnternette galiba yayınları varmış. Batı Yakası TV diye bir televizyon kanalında canlı yayında saat 21.00'da sizlerin karşısında olacak. Eğer izlemek isteyen arkadaşlarım varsa Batı Yakası TV adlı televizyon kanalından saat 21.00'da Pirocan Turgay ve Ergün Kayış arkadaşlarımızın müzik ziyafetlerini, müzik şölenini izleyebilirler diyerek ben Ankara 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. Ankara'da 10 koşuluk program var sevgili yarışseverler. 2. altılı ganyan programın 5. koşusuyla başlayacak. 4 yaşlı Arapların 1900 mesafe çim pistte koşulacak handikap 16 yarışı.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı, burada öncelikli ismim Sayın Mehmet Becene'ye ait Turbo'nun tayı, Sancak Bey'in torunu 1 numaralı Güven Ağa. Özellikle son iki yarışında usta atlar gibi koştu. Çok beğenimi kazandı. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak. Ben bu rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Bugün birinci şansı safkan olarak sizlere öneriyorum. Yine 4 numaralı Can Beşir Can, Sayın Beşir Kaya'ya ait bu safkan bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak. 4 numaralı Can Beşir Can isimli safkan da takip safkanım. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Fırtına Elman. Özellikle çim pistteki koşularını daha çok beğeniyorum. Daha akışlı görüyorum. Bugün Müslüm Çelik idaresinde 52,5 kilo sikletiyle 3 numaralı Fırtına Elman da benim 3. şanslı safkanım olacak. Bu 3 safkan dışına çıkarsa 5 numaralı Ceceli, 2 numaralı Günpınar ve 7 numaralı Elife Anne isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda sürpriz şansına sahipler sevgili yarışseverler diyorum ve programın 6. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı olan 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışı Altılı Ganyan'ın ilk ikinci ayağı. Burada da özellikle takibimdeki bir isim, beğenimi kazanan bir isim, banknot temsilcisi Champs to Champs torunu 3 numaralı Sin. Bugün Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak Sayın Hulusi Çil'e ait 3 numaralı Sin. Ben rakiplerinden bir adım önde görüyorum bu safkanı. Yine son yarışında sizlere ısrarla verdiğim 6 numaralı Donavinka bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkıyor. Bir Bertoloni torunu 6 numaralı Donavinka bugün dikkat edilmesi gereken bir diğer isimdir sevgili yarışseverler. Yine 2 numaralı Spirit of the Sky bugün Halis Kartaş idaresinde piste çıkacak. Yine Halis Kartaş idaresinde şanslı görünüyor. Birinciliğe ortak görünüyor. Bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmelidir. Yine 5 numaralı Dipika bu 3 safkan dışına çıkması durumunda hazır kıta bekleyecek isimdir. Yine 1 numaralı Goving Ercan Çankaya idaresinde apranti indirimine gitmiş bir safkan. Bugün 1 numaralı Goving'i de ben 4. 5. şanslı isim olarak tutuyorum. Ve 4 numaralı Juna Monetta da bu koşuda etkili koşacak bir diğer safkandır. Burayı da 3, 6, 2, 5, 1 ve 4 şeklinde değerlendiriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 3. ayına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı programın 7. koşusu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 2200 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 16 yarışıyla devam edecek. Burada da özellikle 2 numara Aşera Biliyorsunuz son yarışında da sizlere ısrarla birinci safkan olarak vermiştim 2 numaralı Aşera'yı. Bugün burada ekürü koşma avantajı var. 3 numaralı Batşeba ile ekürü koşacak. Yine Ercan Çankaya arkadaşımız idaresinde apranti indirimine gitmiş bir safkan. Bugün benim birinci şans safkanım olacak. Yine 6 numaralı Sour Times grubun kaliteli safkanlarından özellikle ardı ardına güzel ikincilikler yaptı. Robelino'nun torunu, Kaneko'nun temsilcisi 6 numaralı Sour Times'ta bugün Gökhan Kocakaya idaresinde dikkat diyerek ikinci şansı safkan olarak veriyorum. Yine 4 numaralı Okamoye. Safkan bir Golden Knight torunu arkadaşlar. Golden Knight biliyorsunuz şampiyondu, gazi şampiyonuydu. Bugün Velat Demir idaresinde bana göre şansı olan bir safkan. Biliyorsunuz Sayın Ferit Çizi'ye ait bir isim. Bugün Velat Demir idaresinde 4 numara Okamoye'de özellikle sürprizci arkadaşlarıma önereceğim safkandır. Bu üç safkan dışına çıkması durumunda yine son güzel birinciliğinle etkili bir yarış çıkaran 7 numara Tramsap ve son isim olarak da 8 numaralı Mezzo Soprano isimli safkanlar sırasıyla burada değerlendirilebilir. Ve programın 8. koşusu Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. 3 yaşlı Arapların 1300 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 7 yarışı. Arkadaşlar burada da 6 numara Övünç özellikle hayatın ilk koşusunda çok güzel bir yarış koştu. 6 numara Övünç altın çekiç yavrusu bugün benim birinci şanslı ismim, yarışı kazanmaya da yakın görünen bir isim. Bugün bu safkanı dikkat diyerek birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine 3 numaralı Tuncer, bu safkanda yarış görme tecrübesi var. Bugün çim pistte şansını ikinci kez deneyecek. Biliyorsunuz daha önce şartlı bir yarışta güzel bir birincilik elde etmişti. Binini 1.04.25 üzerinde bitirmişti. Yine 1 numara Küçük Haşim'de bu yarışın sigortası olur diyorum. Burayı 6-3 ya da 6-3-1 şeklinde değerlendirebiliriz. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağı programın 9. koşusu. 2 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Burada yine esasen çok tuttuğum bir safkan var. 4 numaralı Mandalorian isimli safkan, bir Anatoli temsilcisi. Özellikle hayatının ilk çiminde son yarışında çok beğenimi kazandı. 4 numaralı Mandalorian isimli safkan bugün benim birinci şanslı ismim olacak. Bu safkan bu yarışta kazanabilir. Dikkat diyorum. Yine 8 numara Şanara yine ilk yarışında güzel bir dördüncülük yapmıştı. Yine bir Taliban temsilcisi arkadaşlar. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine buraya safkan yazmak isteyen arkadaşlarım özellikle Mark Welle'nin tayı Evet, Akın Sözen idaresinde piste çıkacak 6 numaralı Popüler City isimli safkan da burada değerlendirilebilir. Ve altıganın son ayağı. 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1500 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışı son yarışında çok etkili, çok güzel bir yarış koştu, kazandı. Sayın Murat Er'e ait Doktor Fong temsilcisi 7 numara James son yarışında hiç zorlandığını düşünmüyorum. Çünkü birkaç gün arayla koşuyor, 5 gün arayla koşuyor. Bazı arkadaşlarım bu şekilde düşünebilirler. 5 gün arayla koşuyor, safkan gelmez diye. Ben son yarışını zorlanmadan kazanan, bugün yine Mücahit Bayır İdaresi'nde piste çıkacak olan 7 numara James'i yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Yine ufak altılı ganyan analizimi vereyim arkadaşlar. İlk ayakta 1 numaralı Güvena, 4 numaralı Can Beşircan, 3 numaralı Fırtına Elman ve 5 numaralı Ceceli isimli safkanlar sırasıyla burada değerlendirilebilir. Altıgan ikinci ayağında 3 numaralı Sin mutlak sürekli kuponlarda bulunmalı. Yine 6 numaralı Donavinka, 2 numaralı Spirit of the Sky ve 5 numaralı Depika, hatta 1 numaralı Goving ve 4 numaralı Juno Monete'de yazacağım buraya. Buradan safkan çalamadım. Altıgan 3. ayağında evet arkadaşlar 2 numaralı Aşera, 6 numaralı Sour Times ve 4 numaralı Okamoye şeklinde 3 safkanla değerlendireceğim. Buradan 2 safkan çaldık. Altıgan 4. ayağında 6 numaralı Övünç ve 3 numaralı Tuncer şeklinde buraya da 2 safkanla değerlendirdik. Hatta 1 numaralı Küçük Haşim'i de yazalım. Altıganın 5. ayağında da 4 numaralı Mandalorian isimli safkanı banko olarak verelim. Altılar bayağı ufaldı. Ve son ayakta da 7 numaralı James isimli safkanı ben çok tutuyorum arkadaşlar. Bugün bu yarışta kazanmasını bekliyorum. Umarım şanslı kalemleri buluruz arkadaşlar. Eğer kanalımızı at yarışı oynayan bir arkadaşınıza önerirseniz hepinize minnettar kalırım. Videolarıma beğeni atmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım sevgili yarışseverler. Çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde, yeni haftada hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Bu beni çok mutlu eder arkadaşlar. Gerçekten hepinizin altılı bulması beni daha da mutlu edecektir. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.